Evet, biraz sonra izleyecekleriniz kesinlikle bir uyarlama değildir.
Koş koş Efe atak.
Koş lan koş lan koş lan koş.
Reyna trambolinde adam.
Ne trambol oğlum, adam öldü amına koyayım.
Toros motoru gibi koşuyor adamlar amına koyayım.
Ay dayıma kurban benim be. Phoenix, sana bir soru sorabilir miyim?
Allah, nasıl bir soru?
Kaç yaşındasın?
Nerede?
32.
Phoenix 32 yaşında, ereksiyon problemi. Reyna tankerde diyorum sana, tankerde adam.
Tanker ne?
Ya Reyna tankerde. Aa, kütüphane geçti, kütüphane geçti, kütüphaneye bak.
Dur oğlum, kütüphanem ne amına koyayım, şehir mi burası?
Kaç yaşındasın Reyna?
27.
Reyna 27 yaşında, pezevenk.
Ben darphaneden giriyorum.
Ben Anal Tepe'den giriş yapacağım o zaman.
Ben de göt tepeden giriş yapıyorum.
Ben de bicikten giriyorum.
Ya sikeceğim B'sine ha. Abi taksi tutsam 500 lira amına koyayım. Yarrağı soldan bastık galiba. Sage 105 yemiş, götten de yedi aynı zamanda.
Destek.
155 aradım, geliyor.
Amına koyayım, mermi koymamış içine. Pavyona git kardeşim, en makul o.
Pavyon pahalanmıştır dayı, ben gittim geçen. Ereksiyon problemim var.
Aa, Phoenix, Phoenix arkanda ses var.
Nerede amına koyayım?
Phoenix ne gibi problemlerim var? Ereksiyon.
Geçen gittim. Kadın ağzına aldığı gibi baktı amına koyayım. Gaza geldim, durun.